Tabi direkt bir şablon söylemek, bir tedavi protokolü söylemek şu anda zor. Bu şekil bozukluğunun nerede olduğu, boyutunun ne olduğu, komşuluğunda hangi doku ya da organlarla ilişkili olduğu ile ilgili bir sorundur. Ona göre tedavinin biçimi ve içeriği değişmektedir. Şöyle örnek verelim. Eğer kafa şekil bozukluğuysa, yüzünde yoksa, doğal olarak beyin cerrahlarının da katıldığı bir ortak ameliyatla, bizim ve onlarla ortak yaptığımız bir ameliyatla kafatasındaki bu şekil bozukluğu açılarak, düzeltilerek yapılan bir prosedür ve işlem. Ama bu bozukluk yüzü de etkilediyse, yüzde de buna devam eden, eşlik eden başka sorunlar varsa, o zaman onların da aynı seansta ya da sonraki izleyen seanslarda tedavisinin yapılması gerekiyor. Her hasta için geçerli bir reçete ya da formül söylemek doğru değil. Çünkü herkesteki anomali ya da bozukluk aynı değil. Dolayısıyla tedavisi de içeriği de değişmektedir. Hepsi tedavi edilebilir ama duruma göre ve içeriğine göre değişmektedir. Burada vurgulamak istediğim şey doğumsal olanların belli bir yaş grubunu geçirmemelerinin önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Yoksa hepsinin tedavisi mümkün.